Herkese merhaba, Dergilerin Kralı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size geliyorum. Çok özel bir haberimiz var. Kanalımı beğendiyseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kanalımda ve videomu paylaşıyorum. Barış Baktaş ve Yağmur'un ilişkisi. Yüksel, her zaman medyanın ilgi odağı olmuştur ve eğlence dünyasının en çok takip edilen çiftleri. Ancak son zamanlarda Barış'ın Yağmur'u başka bir adamla görmesiyle ani ve gergin bir durum ortaya çıktı ve olay çıktı. Tamamen kontrolden çıkmış tepki. Barış'ın şaşırtıcı tepkisi. Çifte yakın kaynaklara göre ünlü oyuncu Barış, tutkulu ve koruyucu mizacı, Yağmur'u bir başka adamla birlikte görünce öfkesini gizleyemedi. Kamusal etkinlik. Yaşananların detayları ise daha da şaşırtıcıydı çünkü Barış, günlük durumlarda sakin karakteri, tamamen farklı tepkiler vermesine neden olmuştur. Öfke ve endişeyle dolup taşıyordu. Oyuncu, gözle görülür şekilde üzgündü. Yağmur ve birlikte olduğu adamla yüzleşmeye çalıştı. Yağmur sakinleştirmeye çalışsa da durum, sahnenin hızla gergin bir tartışmaya dönüşmesiyle herkesi şaşırttı. O anda orada bulunanlar, bir yanlış anlaşılma mı var yoksa başka bir şey mi? Olay medyada büyük yankı uyandırmış olsa da, çiftin takipçileri ve bazı görgü tanıkları, durumun yanlış yorumlanmış olabileceğini öne sürüyor. Yağmur'un sadece profesyonel bir toplantıda olabileceği tahmin ediliyor. Söz konusu adam, Barış'ın duygularını alt üst eden bir yanlış anlaşılmaya yol açtı. Öte yandan diğer kaynaklar Barış'ın zaten zor zamanlar geçirdiğini belirtiyor. Çeşitli kişisel ve sağlık sorunları nedeniyle aşırı tepki vermesinin nedeni bu olabilir. Daha önceden sakladığı bazı şeyler yüzünden çok üzülmüştü ve Yağmur'u bir çifte yakın bir kaynak, diğer adam bardağı taşıran son damlaydı dedi. İnanamamanın acısı, sanki bir basit bir sıradan gezi, her ikisini de derin duygularla dolu bir olaya dönüştürdü. Karışık duygular. Barış'a göre güvensizlik, özellikle de çok zor zamanlar. Her ne kadar ikisi de ilişkilerini özel ve uzak tutmaya çalışsa da, medyanın dikkatini çeken bu olay, sürekli takip edilmenin yarattığı baskının açıkça ortaya çıktığını gösterdi.
Bu durum onların duygularını ve içsel gerginliklerle başa çıkma biçimlerini etkileyebilir. Yağmur ise gözle görülür şekilde duygulandı, özür diledi ve durumu açıklamaya çalıştı. Barış'ın endişelenmesi için hiçbir sebep yoktu. Ancak konuşma. İkili arasındaki gerginlik yoğun oldu ve ilişkilerinde bir kriz çıkma ihtimalini açık bıraktı. Eğer çözülmezse, birliktelikleri için önemli sonuçlar doğurabilir. Karmaşık bir ilişki. Bu olay yeniden canlandı. Barış ve Yağmur'un ilişkisindeki zorluklarla ilgili spekülasyonlar. Geçmişte, çalışma saatleri ve iş yoğunluğu nedeniyle aralarında gerginlik yaşandığına dair söylentiler daha önce de vardı. Kendi kariyerlerinin gereklerine göre. Buna rağmen çift başarmıştı. Zorlukların üstesinden geldiler, ancak bu son olay onların gücünü test etti. Bir aşk hikayesinin sonu mu? Günler ilerledikçe Barış ve Yağmur'un geleceğine dair belirsi.